Dışarı çık. Dışarı çık. Dışarı çık. Evden dışarı çık artık. Dışarı çık. Dışarı. Dışarı, dışarı, dışarı çık artık be hayvan herif, dışarı çık artık lan, yeter artık. Tamam. Dışarı çıkacağım. Şu ana kadar hayatım sadece şu döngüden ibaretti. Uyan, video çek, lol oyna. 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 Uyan, video çek, lol. Ve artık bundan çok sıkıldım. Diyeceğimi sandın değil mi? Ama hayır. Çoğuna göre çok sıkıcı olabilecek bu rutin benim için çok keyif vericiydi. Ve hala öyle olmaya devam ediyor. Acaba dışarı çıkmak yerine bunları yapmak bana neden daha çok zevk veriyor? Sıkıntı yaşadığım yerde mi yoksa bende mi? O yüzden bugün bunu öğrenmek için yurt dışına gidiyoruz. Hiçbir yer bana vize vermediği için Dubai'ye gidiyorum, evet. Harika. Bir tane siyah tişört. Bir tane siyah tişört. Bir tane daha siyah tişört. Siyah tişört. Bu ne lan böyle? Aa, şifre yeri. Bunun şifresi neydi lan?
Arkadaşlar merhaba. Valiz şifresini bulmak için öncelikle buradaki rakamların altında yer alan
Valizimi unuttum. Vay be, a**ayım böyle. <laughs> Bunu benden yapmamı istiyordunuz. Hepinize... Evet, şu anda Çin restoranlarındayım. Ve az sonra Çin yemeği yiyeceğim. Şaka yaptım, yemeyeceğim. Burası Çin muhafızı Xin Chan Puan Puan Xin Yao'nun insanları öldürüp gömdüğü yer. Doğru bilgi. Yüzde yüz. İnanmıyorsan inanma. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Hiçbir şey yapamazsın.
Şey yapamazmışım. Sen Türk müsün lan? Ama şu an bu A V M'nin ortasında ya diye bağırabilirim. Ama bağırmayacağım. Çünkü Türk çıkıp beni darp edebilir. Dubai'nin ortasındaki bir A V M'de Türk tarafından darp edilmek istemiyorum. Galiba kendimi öyle... Ne oluyor? Kaç yapman gerekiyor? iki yüz. altmış saniyede. Ben onunla bu arada. Şakam yok. Ben bu ödülü istiyorum. How can we play?
In a sixty second, one minute, one minute, cash or card?
Doesn't matter. Ben bittim. Dolandırıldım galiba.
Vay be. Arabalara bak. Ben de bir arabaya bineceğim. Abi aynalı bir yere girdim. Her şey aynı. Mahsur kaldım burada. Çıkamıyorum. Yardım edin. Mahsur kaldık. Çıkmak yasak buradan. Eğer sona ulaşamazsan burada sonsuza dek mahsur kalıyorsun. Ciddiyim. Yarım saattir buradayız.
Are you real?
Buradan asla çıkamayacağım. Önümüzdeki adam çok sinirlendi bu duruma. Gördüğünüz gibi bayağı sinirli. Camları yumruklayacak artık. altı kere yedi kere çıkmaya çalışmış buradan bu adam. Biz geldiğimizde dördüncüye çıkıyordu. <laughs> Çok sinirli artık. Abi bizim gizem müziği koymuşlar. Çok garip. Hop. Hop.
Hi, sir.
<laughs>
Oh, everything is okay? You good, sir?
Yeah, yeah, yeah.
Can I pass by, please? Thank you.
Just pass. Where the exit?
Back there is the entrance again.
Come on.
This is the entrance?
Come on. That's the end.
No, that's the entrance.
<laughs>
I didn't see him, Missus George.
He isn't even bothered. <laughs>
Yo, oh my God.
Oh.
Are you okay?
Koyarım şimdi senin. Tövbe estağfurullah. Oğlum kayboldum lan, kimse yok. Oh. Az daha çocuğu yumrukluyordum amına. Dead end.
Hello?
<laughs> Galiba çıkışa ulaşıyorum. Avradın nesin böyle yerin. Bu ne? O adı? Bu ne? Exit mi lan bu?
We go to start again.
But are you done or still wanna play, enjoy more? Oh, this is the ending, sir.
This is start, huh?
I'm near the entrance.
I found it. I told you guys. I told you.
Oh my God! Thank you, bro.
I told you. I
Bu cam kırılır yalnız ya. Hiç güvenli değil, ben buradan çıkıyorum.
Hani kayıptın lan sen yavşak? Belki biraz zorlar ama teke tek de alma şansım var. Ciddiyim. Ya ananı kim bu ne? Yüksekten korkuyorum. Yüksekten korkuyorum. Yüksekten cidden korkuyorum. O yüzden biraz daha alçak bir yere gidelim. Oo, burası neresi? <laughs> Çok yüksek. Çok, çok yüksek. Çok yüksek. Buradan çıkmam lazım. Çok yüksek. Çok yüksek. Çok yüksek. Çok yüksek. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Yüksekten çok korkuyorum. Ciddiyim. Bir gün Kocaeli'de böyle olacak. Evet, sonunda eve geldim. Wow. Evet, Dubai'ye gidip oradaki neredeyse yapılabilecek her şeyi yaptım. Ve sonuç olarak hala LoL oynamak daha zevkli. Demek ki sıkıntı bendeymiş. Hayır, sıkıntı hem bu ülkede hem o ülkede. Bir dahakine başka bir yere gideceğim. Sıkıntı bende değil. Sıkıntı ben, ben normalim. Ben normalim. Ben